İyi günler izleyicilerim. Bugün bir Nisan iki bin yirmi beş Salı, saatlerimiz şu an on beş otuz. Bu hafta vizyonda olan filmler. yedi Mart iki bin yirmi beş Mickey on yedi. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Tay üç, Endülüs. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Acıya Yer Yok. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Ayakçı. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Kovboy Çocuklar. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Üç Harfliler. Fal. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Akıllı Tavşan Momo. Büyük Takip. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Batur Timi. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş Ayı Paddington Peru'da. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş Terrifier iki. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş Pamuk Prenses. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş Zorla Güvenlik. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, dört Nisan iki bin yirmi beş Sürmeli. dört Nisan iki bin yirmi beş Bataklık. dört Nisan iki bin yirmi beş Muhteşem Lilian Ho. dört Nisan iki bin yirmi beş Exorcism Chronicles. Başlangıç. dört Nisan iki bin yirmi beş Şahit. dört Nisan iki bin yirmi beş Müsteşar. dört Nisan iki bin yirmi beş Bir Minecraft Filmi. dört Nisan iki bin yirmi beş Katiliyle Kahvaltı. dört Nisan iki bin yirmi beş Şeytan Tahtası. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.